Antalya'nın Döşemealtı ilçesinde yolun karşısına geçmeye çalışırken otomobilin çarptığı kadın öldü, araçtaki 3 kişi yaralandı. Mehmet OB idaresindeki otomobil Antalya-Burdur karayolunda karşıya geçmeye çalışan Hatun Sağlam'a ardından refüje çarptı. Kazada Sağlam olay yerinde yaşamını yitirdi. Sürücü ve araçtaki 2 kişi yaralandı. Ekipler tarafından araçtan çıkarılan yaralılar ilçedeki hastanelere kaldırıldı. Sivas'ta ise kameraya yansıyan kazada bir aracın çarptığı üniversiteli kız yaşamını yitirdi. Bir otomobil İnönü Bulvarı Trafik Tescil Denetleme Şube Müdürlüğü önünde yolun karşısına geçmeye çalışan Şerife Özer'e çarptı. Kazada ağır yaralanan Özer hastaneye kaldırıldı. Cumhuriyet Üniversitesi İletişim Fakültesi Gazetecilik Bölümü öğrencisi olan Özer müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Sürücü ise ifadesine başvurulmak üzere polis merkezine götürüldü.